Değerli basın mensupları, sevgili futbolcu kardeşlerim, değerli yönetici arkadaşlarım, 88 yılında kurulan 21 yıl liglere ara verdikten sonra son iki sezonunda ilk sezon yarı finalde, ikinci sezon amatör kümede şampiyon olan bir takımız. Devamında playoff maçında Safranbolu Spor'u eleyerek Bal Ligi'ne yükseldik. Sizlerin huzurunda bize geçen yıl bu mutluluğu yaşatan tüm futbolcu kardeşlerime, malzemesine, teknik ekibe, emeği geçen kimler varsa herkese sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Kendi adıma ve yönetim kurulu adıma. Bu sezon iç saha maçlarımızı iki stat bildirdik. Biri Safranbolu çim sahası, ikincisi Eflani sentetik saha. Bu hangi sahada oynayacağımızı maç haftasından bir gün öncesinde bize hangisi eğer bir avantaj sağlayacaksa ona göre belirleyip ona göre maç şeyinde bildireceğiz. Bal Ligi amatör kümeye göre ve hatta 3. lige göre daha zor ve ekonomik boyutu şartlara çok daha zor bir lig. Bu sebeple geçen yılki kadromuzdan şu anki mevcut kadromuzda sadece 6 futbolcumuz bulunmakta. Yine bildiğiniz üzere 28 Temmuz'da kongremizi yaptık. Yönetim kurulu sayımızı 18'den 33 kişiye çıkardık. O kongrede bütçemizi 8 milyon olarak belirlemiştik. Fakat bu bütçeyle güçlü bir kadro kurmanın hem de diğer giderlerin karşılamanın zor olacağını görüp bütçemizi revize ederek 12 milyon liraya çıkardık. Bu bütçenin dahi yetmeyeceğini biliyoruz ve ilerleyen süreçte tekrar bir iyileştirme yapmayı düşünüyoruz. Bu da ligin ve takımın durumuna göre gerçekleşecek. Bu sezon bize sponsor olan firmalara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kulüp ismimiz geçen yıl ASD Eflani Spor'du. Yine ASD Şirketler grubuyla bu sezon yine anlaşarak ASD Yapı Eflani Spor olarak değiştirdik. Forma ön göğüs sponsorumuz Fimak makineleri yine devam edecek. Sırt reklamımız Tatlısan firmasıyla anlaştık. Onlar devam edecek. Şort Martex firmasıyla anlaştık. Kol reklamında bugün aramızda bulunmuyor fakat yönetim kurulunda bize büyük desteği olan Sayın İsmail Ulusoy'un sahibi olduğu Ekmekçi Gurme Şirketler grubuyla anlaştık.
Ayrıca ülkemizin ve şehrimizin göz bebeği olan Kardemir AŞ, AK Parti Karabük İl Başkanı Sayın Ferhat Salt Bey'in, vekillerimiz Cem Şahin ve Ali Keskinkılıç'ın girişimleriyle bizlerden 1000 adet kombine bilet alarak bize destek olmuşlardır. Sayın İl Başkanımıza ve vekillerimize ayrıca bu duruma duyarsız kalmayarak Kardemir Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Demir ve yönetimine kulübüm ve şahsım adına teşekkür edip saygılarımı sunuyorum. Spor'un bu sezon antrenman ve deplasman ulaşımını sağlayacak olan Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya'ya, ASD Yapı Eflanispor'un yönetim kurulu üyesiymiş gibi maddi destek bulma anlamında uğraşan, manevi desteğini esirgemeyen Eflani Belediye Başkanı Hüsnü Akın'a da sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Evet, değerli basın mensupları, sizlerin huzurunda başta Marzing olmak üzere Karabük'te ticaret yapan, bizlere vereceği destek kendileri için bir külfet olmayacak bütün ticaret ve sanayi kuruluşlarını destek vermelerini talep ediyorum. Bizler adımız Eflanispor olabilir ama Karabük'ü temsil ediyoruz, Karabüklü'yü temsil ediyoruz. Sözlerimi fazla uzatmadan yeni transferlerimizi tanıtmaya geçmek istiyorum. Şimdi sizler de fark edeceksiniz, gücümüz ölçüsünde her mevkiye ikişer oyuncu aldık. Sadece santrafor almadık. Transfer 25 Ekim tarihine kadar açık. Bu süreye kadar 15 maçta 45 gol atmış. Bugün statü gereği bu ligde oynayamayacak olan Lefa'yı Eflani ve Karabük seyircisi ve bizler izledikten sonra bu sezon kimi santrafor alsak bizi kesmeyecektir. Ama alabileceğimizin en iyisini almaya çalışıyoruz. İnşallah da alacağız, başarılı olacağız. Bu ligde çok para harcayarak değil, çok koşarak, çok koşan kazanıyor. Bu ligde zenginler kulübü değil, aile takımı olabilen kazanıyor. Bu ligde isimler değil, mücadele eden, emek veren kazanıyor. Çok çalışacağız, çok koşacağız, çok emek vereceğiz ve seyircisiyle, teknik ekibiyle, futbolcusuyla, malzemesiyle, yönetimiyle, başkanıyla hep birlikte bir aile takımı olacak. Hedef ilk üçten kopmadan emin adımlarla Eflani'yi Karabük'e yakışır bir takımla yürümek olacaktır. Hepinize teşekkür ederim.